Merhabalar, Sosyal Akademi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte alan eğitimi üçüncü denemesinin soru çözüm videosunu yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Birinci soruda bize bireyin var olan imkanlarını tanıyarak öğrenme ihtiyaç ve süreçlerinin farkında olmasını ve başarılı bir öğrenme eylemi için zorluklarla başa çıkma yeteneğini geliştirmeyi amaçlayan yetkinlik alanı aşağıdakilerden hangisidir? Soruya baktığımız zaman ipucu, ipucu olarak bize bireyin var olan imkanlarını, yani kendi kişisel gelişimini tanıyarak öğrenme ihtiyaç ve süreçlerinin farkında olmasını, başarılı bir öğrenme eylemi için zorluklarla başa çıkmasını ve bunları geliştirmeyi amaçlayan öğrenme alanı Türkiye yeterlilikleri çerçevesinde belirlenen sekiz yeterlilik çerçevesinden biri olan öğrenmeyi öğrenme olarak adlandırılan yetkinlik alanından oluşmaktadır. Sorumuzun doğru cevabı. Diğer bir soruya geçelim. Eğitimle insan aklının geliştirilmesini, gerçek ve devamlı olan bilginin öğretilmesini, karakter ve ahlak eğitimi ve öğrencinin çevre ile uyumlu hale getirilmesini amaç edinen eğitim felsefesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu eğitim felsefesi şöyle baktığımız zaman diyor ki birincisi insanın aklını kullanması, akıllı ön plana alan ve bunu geliştirmesini, gerçek ve devamlı olan bilginin öğretilmesini, karakter ve ahlak eğitimi ve öğrencinin çevre ile uyumlu hale getirilmesini. Bakın burada ipucu olarak bize insan aklını çevreyle uyumlu hale getirilmesini ve gerçek ve devamlı bilginin öğretilmesini savunan eğitim felsefesi anlayışı realizm olarak adlandırılan eğitim felsefesidir. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Üçüncü soruda bize toplumdaki kararların nerede ve nasıl alındığı hakkında bilgi sahibi olma, olaylara müdahil olma, e, olaylara müdahil olma hakkı, tartışma ve forumlarına ve tartışma adabına sahip olmak için kişilerin kazanması gereken öncelikli beceri aşağıdakilerden hangisidir? Bakın diyor ki toplumdaki kararların nerede ve nasıl alındığı hakkında bilgi sahibi olma, e, olaylara müdahil olma hakkı, tartışma ve forumlara ve tartışma adabına sahip olmak. Bakın siyasete yönelten e, konuşma olarak adlandırabiliriz biz bu metni ve politik okuryazarlık becerisi burada öğrenciye kazandırılması gereken en önemli beceri olarak tanımlaması yapılmıştır. Diğer beceri türleri ise mesela sosyal katılım, vatandaş olarak burada sizin aklınızı karıştırabilecek şıktı. E, vatandaş olarak siyasi olayların içerisinde yer alma, oy kullanma, e, siyasi bir tercih yapabilme gibi e, işlerin içerisinde e, yer alabilmesi için kazandırılması gereken bir beceri türüdür. Geçelim bir diğer soruya. Emrah öğretmenin dersinde kullandığı etkinlik göz önüne alınırsa öğrencilerine kazandırmak istediği değer eğitimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi Emrah öğretmen iki öğrencisini tahtaya karşılıklı olarak geçirmiş, sonra ayna diğerini aynaya bakan kişi olmasını ister. Daha sonra tüm sınıfın önünde aynaya bakan öğrencisinin kendisiyle ilgili özelliklerini jest ve mimikleriyle konuşmadan anlatmasını ister. Ayna görevi yapan öğrencinin de aynaya bakan öğrencinin yaptığı hareketleri tekrarlamasını ister. Emrah öğretmen arada ayna vazifesi yapan öğrenciye çok güçlüyüm, çok cesurum gibi ifadeler kullanarak öğrencisini motive etme yolunda e, bazı girişimlerde bulunmuştur. Şimdi Emrah öğretmenin kazandırmak istediği genel e, böyle değer eğitimi nedir arkadaşlar? Özgüvendir. Çocuğa burada özgüven e, şeyini daha ön plana çıkararak e, kazandırmak istemiştir. Ama tabii ki bunun yanında e, işte e, özgüvenin yanında kendi kişisel gelişimini geliştirebilecek e, farklı becerileri ve değerleri de kazandırmak istemiştir Emrah öğretmen. Ama öncelikli olarak çocuğun ayna karşısında yapmış olduğu etkinlikler sırasında kendi e, bireysel özgüvenini ortaya çıkarmak istemiştir ve sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Beşinci soruda bize aşağıdakilerden hangisi bu sosyal bilgiler yaklaşımlarından biri değildir? Brubaker, Simon ve Williams bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında sosyal bilgiler öğretimine dair beş temel yaklaşım benimsemiştir. Aşağıdakilerden hangisi değildir diye sorduk. Şimdi sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Muhafazakar kültürel devamlılık olarak sosyal bilgiler eğitimi Has tarafından ve arkadaşları tarafından bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında ortaya çıkarılan sosyal bilgiler öğretim yaklaşım türlerinden birisidir. Yine tarih öğretim yaklaşım türü bu Has ve arkadaşları tarafından ortaya atılmıştır. Yine e, yansıtıcı inceleme olarak sosyal bilgiler e, Has ve arkadaşları tarafından belirlenen üç tematik e, sınırlandırma olarak düşünebilirsiniz. E, yine e, Brubaker, Simons ve Williams tarafından öğrenci merkezli gelenekte sosyal bilgiler, yansıtıcı araştırma olarak sosyal bilgiler, disiplinler arası yapısı olarak sosyal bilgiler ve sosyopolitik katılım olarak sosyal bilgiler olmak üzere e, bazı yaklaşımlar belirlenmiştir. Ama buradaki muhafazakar kültürel ve devamlılık olarak sosyal bilgiler eğitimi Has ve arkadaşları tarafından belirlenen bir sosyal bilgiler yaklaşım türüdür. Altıncı soruda bize iki bin on sekiz Sosyal Bilgiler Öğretim Programı doğrultusunda beşinci sınıf yaptığı çalışmalarda bilimsel etiğe uygun davranır kazanımı doğrultusunda öğrencilere doğrudan verilebilecek beceri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada e, birinci olarak bize vermesi gereken nedir? Hangi program? iki bin on sekiz mi? iki bin beş mi? E, ona bakacağız. Burada iki bin on sekiz demiş.
Daha sonra öğrenme alanını vermesi lazım ama soruda bize öğrenme alanı ile ilgili bir şey vermemiş ama sınıf düzeyini vermiş. beşinci sınıf. Sonra da kazanımı vermiş. Kazanımda diyor ki yaptığı çalışmalarda bilimsel etiğe uygun davranır. Yani bilimsel süreç içerisinde bilimsel araştırma basamaklarını dikkate alarak bir proje hazırlayabilir. Veyahut da öğrenci yapmış olduğu bilimsel çalışmayı e, ahlaksal değerlere veyahut da toplumsal faydaya göre belirleyebilir. Burada e, öğrencinin e, kazandırmak istediği e, doğrudan verilebilecek beceri nedir? Dijital okur yazarlık becerisidir. Bakın yaptığı çalışmalarda bilimsel etiğe uygun davranır. Yani bir araştırma süreci içerisinde bulunurken veyahut da araştırma süreci içerisinde bulunduğu yerde doğru bilgiye ulaşabilmek için kullanılması gereken kaynakları araştırırken dijital olarak kendisini ortaya çıkarabilecek bir beceriye sahip olması kazandırılmak istenmiştir. beşinci sınıf Sosyal Bilgiler Öğretim Programı çerçevesinde e, doğrudan verilebilecek bir beceridir. Evet, yedinci soruda bize iki bin on sekiz Sosyal Bilgiler Öğretim Programı doğrultusunda altıncı sınıf üretim, dağıtım ve tüketim öğrenme alanı. Bakın burada yine hem altıncı sınıf düzeyini vermiş, hem iki bin on sekiz Sosyal Bilgiler Öğretim Programı'nı vermiş, hem de öğrenme alanını vermiş. Yani işimiz biraz daha kolaylaşıyor. Sonra diyor ki Türkiye'nin coğrafi özelliklerini dikkate alarak yatırım ve pazarlama projeleri önerilerini hazırlar. Bakın bir de kazanım vermiş. Kazanımı doğrultusunda öğrencilere verilebilecek doğrudan değer aşağıdakilerden hangisidir? Bakın altıncı sınıf üretim, dağıtım, tüketim iki bin on sekiz programı ve e, kazanım olarak da Türkiye'nin coğrafi özelliklerini. Biz burada öğrenciden doğrudan verilebilecek değere baktığımız zaman hangi değer ön plana çıkmaktadır? Sorumluluk değeri yedinci sınıf, pardon altıncı sınıf üretim, dağıtım ve tüketim öğrenme alanı içerisinde öğrencilere verilmesi gereken doğrudan değerlerin başında yer alır. Mesela dayanışma, özgürlük, dürüstlük ve çalışma gibi değerler yedinci sınıfın farklı öğrenme alanları içerisinde verilir. Yine beşinci sınıfta da sorumluluk değeri tek başına verilir ama altıncı sınıfta birden fazla değerle birlikte verilmiştir. Biz burada soruyu çözerken birinci olarak programın türüne, yani iki bin on sekiz mi iki bin beş mi, daha sonra hangi sınıf düzeyi, daha sonra kazanıma, pardon öğrenme alanı, daha sonra da kazanıma bakacağız ve kazanımdan yola çıkarak soruyu çözeceğiz. Bakın burada diyor ki yatırım ve pazarlama projeleri önerileri hazırla. Yani çocuk bir sorumluluk alıyor ve almış olduğu sorumlulukla birlikte bir proje ortaya çıkarıyor. Tabii ki bu sorumluluğu alırken çalışkanlık değerini de kazanacak, dürüstlük değerini de kazanacak, özgüven değerini de kazanacak. Ama bunlar nedir?
Doğrudan verilebilecek değerlerin yanındaki eş değerlerdir. O yüzden e, sorumuzun doğru cevabında bize doğrudan verilebilecek değeri sorduğu için A, E, E şıkkı olarak karşımıza çıkmakta. Evet, müze eğitimi ile ilgili bir soru. Aşağıdakilerden hangisi müze ziyareti öncesi öğretmen tarafından yapılması gereken ön çalışmalar arasında yer almamaktadır diyor. Faydalı bir müze ziyareti için planlı bir hazırlık yapılmalıdır. Birinci olarak diyor ki gidilecek müze belirlenmeli. Yani senin kazanımın doğrultusunda veyahut da programın doğrultusunda, dersin doğrultusunda müze türünü belirlemen lazım. Yani amaca hizmet etmesi lazım yahut da sırf gezi için yapılmaması lazım bir müzenin ziyareti. Öğrenci velileri bilgilendirilmeli ve velilerden gerekli izin alınmalı. Yani okul dışına çıktığınız her an için bilgi ve velilerden izin almak zorundasınız. Bu da önemlidir. Müzelerde eğitim paketleri hazırlanmalı, hazırlanmalı ve uygun eğitim ortamları düzenlenmelidir diyor. Bu öğretmenin temel görevi değildir. Müzelerdeki gerekli e, sorumlu olan kişilerin görevidir ve müze öncesinde gelebilecek eğitim ziyaretleri için bir uygun ortam hazırlanması lazım. Müzede korunması gereken eşyalar varsa veyahut da e, işte e, slide gösterisi olabilir, e, video projeksiyon cihazları olabilir. Bunların temini için e, müze görevlilerinde belirli bir e, çalışma içerisinde bulunması lazım. Müzeye gidilecek uygun tarih saptanmalı. Yani e, mesela kış şartları altındaysa bulunduğu bölgede e, yolculuk sıkıntılı olabileceği için uygun bir şart e, zamanda yapılması lazım. Okullardan gerekli izin belgesi öğretmen tarafından alınması lazım ve izin alınmadan kesinlikle okul dışına çıkılamaz. Dokuzuncu soruda bize hakkında bilgi verilen okuma stratejisi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Diyor ki bu strateji birbirini izleyen gözlem, tarama, inceleme ve çözme temel becerilerini kapsamaktadır. Birinci geçişte öğrenci metnin ana düşüncesini belirleyebilmek için başlıkları, metindeki görselleri, giriş paragraflarını okuyarak okuyacağı metni gözden geçirir. İkinci geçiş olan inceleme aşamasında metnin sonundaki kavram soruları okunduktan sonra metnin tamamı okunur. Üçüncü geçiş ve çözümleme aşamasında metin sonundaki sorulara cevap verilerek metnin istenilen düzeyde kavranıp kavranmadığı değerlendirilir. Bakın birden fazla geçiş stratejisi uygulamış. Yani üç tane farklı geçiş stratejisi olan, çoklu geçiş stratejisi olarak da bilinen tekniğimiz multipass tekniğidir ve bununla ilgili daha önceki yıllarda soru gelmedi. Dikkat edelim.
Reciprocal ise karşılıklı öğretim tekniği olarak bilinir. K V L tekniği ise ne öğrendim, ne bildim, ne öğreneceğim gibi e, böyle sütunlar halinde oluşan bir e, e, yine okuma stratejisidir. Sosyal bilgilerde okuma stratejileriyle ilgili kesin bir soru gelebilir ve bunlarla ilgili e, çalışmalarımız hakkında e, sosyal bilgiler alan eğitimi videolarımız içerisindeki videomuzu izleyebilirsiniz. Geçelim bir başka soruya. onuncu soruda bize Merve öğretmen dersinde vermiş olduğu örnek ile barış değerini aşağıdaki yaklaşımlardan hangisine uygun olarak kazandırmayı amaçlamıştır? Bakın barış değerini hangi yöntem ile kazandırmak istiyor? Merve öğretmen dersinde Herodot'un barış savaştan her zaman daha iyidir. Çünkü barışta oğullar babalarını, savaştan babala, savaşta babalar oğullarını gömerler sözünü söyleyerek barış değerinin önemini vurgulamıştır. Bakın öğretmen merkezli, öğretmenin ön plana çıktığı, öğrencinin süreç içerisinde yer, yer aldığı ama dinleyici olarak yer aldığı, aktif bir şekilde bulunmadığı ve değer telkini olarak adlandırdığımız değer öğretim yaklaşımıdır Merve öğretmenin tavrı ve böylelikle öğrencilerine Merve öğretmen değer telkini yaparak barış değerini kazandırmaya çalışmıştır. on birinci soruda yukarıda verilen tablo dikkate alındığında öğretmenin materyal tasarım süreçlerinden hangisine daha çok dikkat etmediğinin bir göstergesidir. Bakın şöyle bir baktığımızda kaynak, mesaj, kanal, alıcı, geri bildirim öğeleri var. İletişim sürecinin tamamı öğeleri var. Ama şöyle genel itibariyle bir bütünlük yok değil mi arkadaşlar? Yani bütünlüğü eksik olarak yapılmış bir bir süreci tasarlamıştır materyal olarak öğretmen. Burada dikkat etmediği öğe ilk olarak bütünlük öğesidir. Bakın tamamen bir şey yoktur, yani bütünlük algısı oluşmuyor. Şöyle olsaydı, bu geri bildirim şeyi şurada olsaydı ve şunlar bir dikkat sırası içerisinde yer alsaydı bunlar da tamamen bir bütünlük oluşması söz konusu olurdu. Ama burada bir bütünlükten söz edilemez. on ikinci soruda bize Emrah öğretmenin öğrencilerine problemi kendi problemleri gibi kabul edip çözüm yolları bulmak için kullanması gereken ayakkabı rengi aşağıdakilerden hangisidir? Ne diyor? E, problemleri e, kabul edip çözüm yolları bulmak için kullanması gereken e, kendi problemleri gibi. Emrah öğretmen dersinde küresel ısınmanın zararlarını anlatmak isterken altı ayakkabılı uygulama tekniğini kullanmak istemiştir. Şimdi diyor ki kendi problemlerini ve bunları kabul edip çözüm yollarını bulmaları için, çalışma içerisinde bulunmaları için yapması gereken nedir? Pembe terlik olan biraz daha e, ev terliği olarak e, araç e, kullanımını arttıran, bir çözüm yolu üreten, biraz daha rahat bir terlik olan, süreç içerisinde kullanılabilecek bir ter, terlik çeşididir. Yani ayakkabı uygulama tekniğidir. Lacivert teknik, ayakkabı tekniği ise arkadaşlar nedir? Resmi olarak çözüm bulunması. Kahverengi biraz daha inisiyatif alma, esnek olma adlandırılabilir. Mor ise güç ve yetki anlamında kullanılabilecek bir terlik çeşididir. Bu ayakkabı çeşididir. Yani bununla ilgili daha önce geçen sene soru geldi. Gri ise gizlilik ve gizli işler altında rahat davranarak bir araştırma sürecini yürütme olarak tanımlanabilir. Burada sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Kadın haklarının tarihsel gelişimi hakkında bir zaman şeridi oluşturmak isteyen öğretmenin kullanması en uygun zaman şeridi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın belirli bir neye indirmiş konuyu, temaya indirmiş ve kadın hakları olarak sınırlandırmış konuyu. Bu öğretmenin kullanmış olduğu tematik zaman şeridi yöntemidir. Bu e, zaman şeritleriyle ilgili ise soru gelebilir. Bunlarla ilgili detaylı e, notları Sosyal Akademi P D F ders notları aracılığıyla temin edebilirsiniz. Veyahut da siz de kendi araştırma kaynaklarınızdan bakarak e, öğrenebilirsiniz. Bunlarla ilgili soru gelir alanda. E, özellikle son yıllarda tarih öğretmenliğinde bunlarla ilgili soru geldi. Sosyal bilgilerde daha soru sorulmadı bunlarla ilgili. Aşağıdakilerden hangisi bir vasıta değerdir diyor. Rokeach bin dokuz yüz yetmiş üç yılındaki çalışmasına göre değerleri gaye değerler ve vasıta değerler olmak üzere ikiye ayırmıştır. Şimdi gaye değerler ve vasıta değerler. Vasıta değerler dediğimiz araç değerler. İşte onlara giden yolu hazırlayan değerlerdir. Burada e, sorumluluk değeri e, diğer değerler, yani gaye değerlere ulaşmak için bir araç vazifesi gören e, değerdir arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. on beşinci soruda bize hakkında bazı bilgiler verilen düşünme biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Soruda bize ergenlik dönemindeki bireyin her işin üstesinden gelebilecek güçte olduğu düşüncesini, ergen her şeyi halledebileceği kanısındadır. Ona göre hayat aslında büyüklerin anlattığı kadar zor değildir. Bana bir şey olmaz düşüncesi hakimdir. Ergenler hayal alemine dalıp gelecekte gerçe- gerçekleşebilecekleri şeyleri düşünürler. Yani burada e, bireyin tamamen kendi e, merkezli e, düşünce sistemi ön plana çıkmaktadır. Yani bana bir şey olmaz algısının oluştuğu düşünme çeşidi omnipotent düşünme olarak adlandırılan düşünme çeşididir. Ve sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Evet, burada alan eğitimi üçüncü denemesinin sonuna geldik. Bir sonraki soru çözüm videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.